Bugün Harley Davidson Pan Americalarla bir test sürüşüne çıkacağız. Murat abi, Fuat abi ve ben. Üçümüzde de Pan Americalar var. Çok yakışıklı bir motor. Bakalım performansı nasılmış. Eldivenlerim. Akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Eldivenlerimi unutmuşum. Bu <laughs> enduro botlarıyla koşmak da dünyanın en komik şeyi. Kendimi sümüklü böcek gibi hissediyorum. Koşuyorum ama gram ilerleyemiyorum. Doğru, kadınlar bekletir. Fuat abi mavi olanı aldı. Ben mavi beyaz. Murat abi de siyah olan var. Bu ayaklık niye bu kadar önde acaba? Gidiyorum Fuat abi. Şimdi şöyle yaptık. Motorları şekline göre değil de lastiklerine göre bölüştük. Lastiği araziye en uygun olan motor şu an benimki. Sonra Fuat abininki, en son Murat abininki. Deneyime göre ters orantı yaptık. En iyi lastik şu an bende. Benim bu arada boyum 1.70. Motosikleti sadece ayak pekleri ve motorun ayaklığı arasındaki mesafeden dolayı zorladı. Yoksa eğer oradaki, yani tam ayağımı yere koymaya çalıştığım yere ayak pegi denk geliyor. O yüzden ayağımı biraz arkaya atmam gerekiyor. Yoksa ayak pegi biraz daha geride olsaydı ayağım tam yere değiyordu. Tekrar ediyorum, boyum 1.70. Ama şu anda da motora alıştığım zaman muhtemelen o pek de rahatsız etmeyecektir. Ama ilk aşamada beni motorla ilgili rahatsız eden şey bu oldu. Bu arada şey de belirteyim, benim hiç Harley Davidson deneyimim olmadı. Sadece bu Pan Amerikalarının lansmanına gitmiştim. Ha, antrenman alanına gireceğiz. Güzel. Nice. Murat abi izledim önce.
Enteresan bir motor.
Nesini enteresan buldun abi?
Offroad değil bu motor. Bu motor yol motoru.
Bence şaşıracak.
Allah Allah.
Fazla zorlamadan onu.
Tamam.
Tamam.
Aslında Fuat abi öne geçse şu an benim için daha iyi olacak. Fuat abi taklit edelim. Yanındayım abi. Kabiliyetli bir motor gibi. Hoş hissettiriyor. Suya girme diyor. Güzel. Dün de işte büyük enduro sürüşündeyken de burada bir 10 tur atılmıştı. O motorun ilk heyecanını atmak için Murat abi burada 10 tur döndürüyor. Ki bence bu çok işe yarayan bir etkinliktir. Ama burada işte daha deneyimleri gözlemliyor olmak. Hocanın da söylediklerini iyi anlarsan başına bir şey gelmiyor. 10 günde öğrendim. Biraz hantal mı hissettiriyor sanki o çıkışı yaparken? Orada çünkü büyük taşları geçiyoruz. Evet, şimdi bir tık tempoyu artırdık. Hocamızın direktifiyle ben yine de tedbirli sürüyorum. Ama tabii ilk turlara göre çok daha tempolu gittiğimi söyleyebilirim. Vitesi atıyoruz. Evet. Hop, çamur yok. Biraz.
Hop. Kaydım. Ve çizgiden çıktım. Neden? Çünkü normalde oturuyordum orada. Hop, Fuat abinin çizgisine devam. Geçiş olabilir. Dikkat dikkat. Eyvah. İşte. Dün Murat abi sürüş esnasında mandalara suç bulamazsınız demişti. Heyecana kapılmayın. Tam olarak o anı yaşadık. <laughs> Drone'a kapatıyorum sana.
Makine ilk bindiğimde çok beni tereddüt ettirdi. Çok büyük, çok ağır geldi ama araziye çıktıktan sonra o kadar kontrol edilebilir bir alet ki gidon tutuş açısı mükemmel. Çok rahat yönetebiliyorsun makineyi. Gücü de istersen gücü verdiğinde ben buradayım diyor ama kontrol edilebilir bir güç. Çok güçlü bir makine.
Evet.
1250 cc.
Ama ona rağmen ben mesela çok konforlu, yani böyle safe zone'da hareket edebildim.
Evet.
Çok güçlü olmasına rağmen. Sana süs asmışlar abi.
Evet. Ben demin şuradan
Şimdi antrenmanımızı tamamladık. Asıl sürüşe çıkıyoruz. Vites geçişleri gerçekten tatlı bir motor. Hissettirmiyordu. Çok tatlı. Fit fit. Motorun üstündeyken dışarıda gördüğün o cüsseyi hissetmiyorsun. Hafif hissettiriyor. Beğendim. Nice o. Buraya da son gelişimizde burada fırtına kopuyordu. <laughs> Şemsiyeler kırılmış. Girme diyordu. Dur mu diyor, gel mi diyor. Şöyle yaptı.
Gel demiş.
Tamam. Ne de? Şimdi yavaş gel demek istiyormuş. Bazen Murat abi kendi profesyonelliğinde süreceği yerlere sokmuyor. O yüzden el hareketinden emin olamadım. Sadece yavaşlamamı söylüyormuş aslında.
Geçtim abi, geçtim. Uf. Ha, ayaklarına git diyor. Okey. Çok güzel bir manzara. Bir de neden öyle yapıyor? Öyle iyi.
Kolunla fazla direnç göstermezsen ve fazla gaz ve fren kullanmazsan çamurda motor geçer ama çamurda gaza bastığın anda motor döner. Ve döndüğü anda aslında dönmesiyle düşmezsin ama gidonu ters açı yaptığın için arka böyle kayıyor ya, önü de böyle yaptığın için ön lastik zorlayacak, arka lastik patinaj yapacak ve sen yere düşeceksin. Yavaş yavaş santim santim git. Git dur, git dur. Hepsini bütün düşünme. Hiçbir zaman böyle kaptırdım gideyim değil. Burası bulmaca, tamam mı? Roadbook'ta da bu var. Mesela örnek veriyorum şeyde bir akıcı vardır. Bir de seni kafanı karıştırıcı vardır. Ben isterim ki adama mesela oradan tam gaz geldi böyle geçersin hasbelkader. Tam gaz gel geçer gidersin abi. Adam der ya sen ne anladın ben geçtim işte. Tamam abi sensin derim. Ama orada düştüm. Tamam abi yine sensin abi sıkıntı yok ki derim. Çünkü burası riskli ağır motor için. Bir anda yerdeki şu kadar bir taş motoru bir çevirir abi böyle. Çünkü sen aslında gidonla yönlendirdiğini düşünüyorsun ama motor aslında ataletiyle gidiyor. Ve ataleti kaybedip başka bir yöne yöneldiği zaman sen bu motosikleti tutamazsın. Yani şöyle oldu mu bu motosikleti öyle ayağınla falan filan tutman mümkün değil. O yüzden bulmaca gibi. Geldim bulmacaya. Hani şey gibi düşün ya, bilmediğin soruyu böyle hemen harfleri diziyor musun? Ne yapıyorsun? Düşünüyorsun değil mi? Geleceksin düşüneceğim burada. Tek tek. Boş bırakacaksın gerekirse. Yardım alacaksın. Anladın mı? Sakın. Şimdilik devam.
Yani burada şeyi görüyoruz. Heyecan yapmadan, nabzını kontrol ederek her türlü motosikleti her yere sokabiliriz. Sadece yapamayacağın yerleri yapamayacağını kabullenmen gerekiyor. Daha girmeden tabii kabul <laughs> etmen gerekiyor. Girdikten sonra geç olabilir ama kendini riske atmamak için. Şu an aslında yani şu geçirdiğimiz antrenman günleri, yani şöyle aslında işte rota çıkarmaya gidiyoruz deyip gittiğimiz her şey de benim için antrenmandı. Çünkü burada aslında 10 gündür sürüşüm tabii ki gelişiyor ama ondan daha çok heyecanımı kontrol etmeyi öğreniyorum diyebilirim. Onu gözlemledim kendimle ilgili. Yani aklımdan geçen düşünceleri hemen fark edip okey, tamam, sakin ol. Burada bir şey olacağını düşünüyorsan durabilirsin. Hani illa yapmam gerekiyor. Yo abi, yapman gerekmiyor yani. <laughs> Bazen de oraya girmemen gerekiyor gibi kontrolleri öğrendim. Öğrendim demeyeyim, öğreniyorum. Şu an fark etmeyi öğrendim. Şu an ne düşünüyorum? Duygu, düşünce durumum ne? Ve daha önce tabii ki bir sürü seyahat, bir sürü sürüş yaptım. Sonuçta 16-17 yaşından beri motosiklete biniyorum. Kilometrelerce yol yaptım fakat enduro kadar zihnimi sakinleştirmeye çalıştığım bir sürüş yok yani. Umarım demek istediğimi anlatabilmişimdir. Merhaba inekler. O anda şu an motor sürüyorum ve buradayım. <laughs> Abi niye güldün? <laughs> Niye bizi gösterip gülüyorsun?